Milattan önce dört yüz seksende Termopile'nin dar geçişinde destansı bir çatışma yaşandı. Bu çatışma, cesaretin, stratejinin ve ezici bir Pers ordusuna karşı küçük bir Yunan kuvvetinin yılmaz ruhunun bir kanıtı olarak tarihin kayıtlarına kazınacaktı. Kral Xerxes I liderliğindeki Pers İmparatorluğu, egemenliğini Yunanistan'a doğru genişletmeye çalışırken, Helen Birliği olarak bilinen Yunan şehir devletlerinden oluşan bir koalisyon işgale direnmek için toplandı. Bu savunmanın ön saflarında Sparta Kralı Leonidas vardı. Milattan önce dört yüz seksen yazında Xerxes'in yüz binlerce kişiden oluşan devasa ordusu, kıyı boyunca stratejik bir geçiş noktası olan Termopile'ye doğru ilerledi. Yaklaşan tehdidin farkında olan Yunanlılar, Perslerin bu dar geçitten ilerleyişini engellemek için bir plan yaptılar. Kral Leonidas, üç yüz seçkin Spartalı savaşçıdan oluşan bir birlik ile Yunan savunmasının çekirdeğini oluşturdu. Aralarında Thespians ve Thebans'ın da bulunduğu diğer Yunan askerleri de onlara katıldı ve sayıları yedi bin civarına çıktı. Yunanlılar birkaç gün boyunca Perslerin amansız saldırısına karşı yerlerini korudular. Termopile'nin dar sınırları Pers kuvvetlerinin sayısal avantajını etkisiz hale getirerek Yunanlıların mükemmel bir savunma stratejisi yürütmesine olanak tanıdı. Cesur çabalarına rağmen Yunanlılar, Efialtes adlı yerel bir sakinin onlara ihanet etmesi ve Perslerin Yunan mevzilerini aşmasını sağlayan bir dağ yolunu ortaya çıkarmasıyla kritik bir anla karşı karşıya kaldı. Tehlikenin farkına varan Kral Leonidas, Yunan kuvvetlerinin çoğunu dağıttı ve üç yüz Spartalı ve diğer birkaç kişiyle birlikte kalmayı seçti. Spartalılar eşi benzeri olmayan bir cesaretle son direnişte ölümüne savaştılar. Etrafı savaşçılarıyla çevrili olan Kral Leonidas savaşta öldü ve fedakarlığın ve kahramanlığın sembolü haline geldi. Termopile Muharebesi Perslerin zaferiyle sonuçlandı. Ancak Yunanlıların direnişi şehir devletlerine sonraki savaşlara hazırlanmak için çok önemli zaman kazandırdı. Termopile'deki fedakarlık Yunan şehir devletlerini harekete geçirerek birlik ve kararlılık ruhunu güçlendirdi. Bunu takip eden Salamis Muharebesi'ndeki deniz zaferi ve Plataia'daki belirleyici kara savaşı Yunan-Pers savaşlarında bir dönüm noktası oldu ve sonuçta Yunanistan'ın bağımsızlığını korudu. Termopile Muharebesi, ezici zorluklara karşı gösterilen cesaretin anlatımıyla çağlar boyunca yankı buluyor. üç yüz Spartalı'nın standı sayısız sanat, edebiyat ve film eserine ilham vererek zorluklar karşısında cesaretin zaferini kutlayan kalıcı bir miras bıraktı.